Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda nostalji serimizde biliyorsunuz ki Clash Royale aslında yapmıştık ama üç tane oyun falan yapabildim. Geri kalanını maalesef yapamadım. Ee, bilgisayardan da Clash Royale'in çekimi hem de daha kolay ve daha iyi olduğundan dolayı Clash Royale'e devam edelim istedim. Hem de bayağı da bir sandığımız falan birikti. Hem de biraz da oyun oynarken de sohbet muhabbet ederiz dedim. Şimdi hemen videomuza geçelim. Sizlerden ricam videoyu beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. dört beş yüz abone yolunda gerçekten güzel gidiyoruz. Haziran olmadan beş yüz olalım. Üyelikler açılsın. Sizlere daha fazla video çekmeye başlayalım. Ardında bin. Allah'ın izniyle inşallah milyonlar hedefimiz inşallah olursa tabii. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi burada hemen bir flama kutusu var. İnşallah güzel bir flama çıkar diye ümit ediyorum. Royal Partisi. Yok abi. Flama toplama ikinci seviye olmuşuz. Lan her şeye bir şey getirmiş. Bu arada oyuna bayağıdır oynamadığım için tabii bunları falan açtığımda e, sandıklar vermişti bana. Büyülü sandığımız var burada da bir tane. sekiz goblin. dokuz serseri. yirmi iki havan çok kötü verdi bu arada. Muhtemelen efsane verecekti. Barbarlar. Destansı Efso. Efso da çıkma. Destansı bir tane. Oğlum çok kötü çıktı lan. Bir de bir büyülü sandık anca bu kadar kötü çıkabilirdi. Evet, burada da bir altın sandığımız var. Buradan da bir şey çıkacağını ümit vermiyorum ama hmm, destansı çıktı. Evet. Klan sandığımız var. İkinci olduk. Rakip bayağı bir zorluydu. Bakalım buradan ne çıkacak. altı bin dokuz yüz otuz altın. İksir golem otuz üç tane. otuz üç tane roket. iki yüz elli altı ama max zaten. Buna çevir. Destansı da korumalar. Gene efsane yok. Mükemmel, harika. İkinci olarak bitirdik klan savaşı. Bu arada klanımızda eksik, o, eksikler var. Nasıl eksikler var? Ee, üye sayımız az arkadaşlar. Gelmek isteyenleriniz varsa gelebilir. otuz dokuz kişiyiz. yedi günden fazla aktifliğiniz olmadığında hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Recep var burada yardımcı, gördüğünüz gibi. Recep'le ben, e, şey yapıyoruz. Oğlum herif ne kupa kasmış lan yalnız. Beni geçmiş. <laughs> Eee üç bin kupayı geçtiyseniz katılabilirsiniz. Von Leone Espor adına bayağıdır var ki zaten görüyorsunuz burada. Savaşlarda aktiflik gerçekten çok ama çok önemli. Aktiflik yapmayanlar da böyle atılıyor. Bu da böyle tabi hemen de lider yardımcılığı yapılmıyor. Şurada hemen bağışlarımızı yapalım hemen arkadaşlar. Bağışlara önem veriyoruz arkadaşlar gerçekten. Çünkü e, hızlıca oyunda artık gerçekten kartların levelsi olması çok kötü bir dezavantaj. Bu benim beşinci de ana destem bu. Bir tek gece cadısını hal basamadım. Hatta şuradan beş tane joker kartım var. Ona basacaktım zaten. üç tane daha çıktığı takdirde ya da joker kartımız olduğu takdirde bununla maxlayacağım ve destem max hale dönecek. Flamaları da geç aga. Evet, açacağımızda bir şey kalmadığına göre hemen bu destemizle maça geçelim arkadaşlar. Şimdi sizlerle <clears throat> Ne konuşacaktım ben? Videoların sıklığı hakkında konuşacağım sizlerle arkadaşlar. Biliyorsunuz ki video sıklıklarını düşürdük. Gerçekten de düşürmemiz benim çok işime yaradı. Yalan yok. Çünkü gerçekten ard arda beş gün video atması hele şu an tek başıma çok zor. Recep de maalesef cihazı yok. Ee, uzun bir sürede alamayacak gibi artık. Öyle de maalesef üzücü bir haber vereyim. Yani bir bayağı bir süre muhtemelen artık ben atacağım gibi gözüküyor tek başıma videoları, yayınları falan. Yayınlarımızda herhangi bir sıkıntı yok zaten. Elimden geldiğince fazla açmaya çalışacağım. Yayınları aksatmayacağım. Gene karşımıza şu geldi. Tabii ben orayı videoya koymadım. Büyük bir hezimete uğramıştım <laughs> az önce de. Neyse ben bu sefer bunu hiç... Heh. Çok güzel. Oo, oh, çok güzel çarpma kullandım yalnız ha. Yarasayla da iyi vurduk. Ne, ne diyordum? Evet. Yani Recep'in bir süre daha cihazı olmayacak gibi. Ee, sizlerden ricam bu videonun altına ee, hani hangi oyunları beklersiniz ücretsiz? Hani görmek istediğiniz oyunlar var mı? Onları yazarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Ki ona göre video çekebileyim ben de. Ben şu anda elimde olabilecek, editi en kısa <laughs> sürebilecek videolara yönelmiş durumdayım. Hani tatil falan olsa derim ki beş gün her türlü çıkartırım. Ama bir de benim bu sene K P S S sınavım var. Bu sene Allah'ın izniyle mezun oluyorum. Bir de onun sınava hazırlanıyorum. Hepsi üst üste geldi yani. Gerçekten şansa Recep'in cihaz sıkıntı çıktı cihazında. İade etmek zorunda kaldı. Ee, aldığı fiyattan iade ettiği için şu anki cihazların fiyatı da malum olduğu için maalesef alamadı daha. İnşallah en kısa sürede alır diye ümit ediyorum agam. Alamasa da sıkıntı yok. Ben elimden geldiğince sizlere videosuz bırakmamaya çalışıyorum. Yayınlarımız çok şükür güzel izleniyor. Sizlere de bunun için teşekkür etmek istiyorum. Geçen derbi videosu yaptık mesela. Yayını yaptık daha doğrusu, videosu değil. Gerçekten yayın çok güzel izlendi yani. Beni de çok sevindirdiniz bundan dolayı. Hmm, çok kötü attın aga onu sen ya. Risk almayacağım aga. Kupa kaybetmeyelim. Ondan sonra Hareketimizi de atalım. Dın. Böyle güzel bir sandık versen de yayını videoda açsak. Bu arada Clash Royale ile alakalı bir canlı yayın falan ister misiniz chat? Yani bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Gerçekten yayınlarda da oynarım ben bu oyunu. Hele P C'den. Ee, ben Royale'i kaç bayağıdır oynuyorum arkadaşlar. Zaten hesaptan, levellerden de belli. Ama hani belirli aralıklarda. Oğlum ne korktun la, sakin ol la. Bu arada attıklarını çok kolay ezebilecek güçte kartlarım. Aldık gibi tacı, o tacı aldık. Abi bu ne? Herkeste bu kart var. Bu kart aşkınız ne böyle agalar ya sizin. Şimdi şövalyeyle ikisi bu durdurmazlarsa diyecektim. Aldı. Neyse sıkıntı yok. Şövalye onu alır. Ya şu oyunu vallahi var ya, P E S olayını bu oyuna getirmemeselerdi çok daha iyi olurdu aga ya. O taç sandığı olayı çok daha iyiydi. Yani nereden para koparacağız diye. Aga onu da Türkiye'de alan çok nadir. Yani anca böyle büyük YouTube kanalları olur. Bizim gibi daha YouTube'dan herhangi bir kazancı olmayanlar yapamıyor maalesef. Yani kazancı olanlar yapabiliyor. Öyle olunca da bir de tacı al, taç sandığı açmayı da zorlaştırmışlar. O da ayrı bir sinir bozucu olay oyunun. üç dört seviyede bir alabiliyorsunuz taç sandığını. Böyle saçma iş mi olur ya? Yani iyice pay to win yaptılar oyunu. Ama oyunun mantığı benim acayip hoşuma gidiyor. Yani şu strateji olayı. Kaç senedir oynuyorum. Orta birden beri oynuyorum. Üniversite iki. Tabi bu hesapla değil, başka hesaplarla da oynadım. Eski tabletlerim vardı. Kardeşim kırmıştı küçükken. Ondan sonra tablet kardeşim bozmuştu. Ondan sonra hesaplar onlarla beraber gitti. O zaman Supercell I D olayı vardı da ben mi yapmamıştım? Öyle bir şey bulamamıştım hesaplarımı. Ondan sonra ya bir sürü olay yaşadım ya. Yani nereden baksanız bir yedi sekiz senedir, yedi senedir falan oynuyorum oyunu. Bu hesapta beş yıldır diyor. Önceki oynadığım hesaplarla sayarsak bayağı bir var. Adam saldı galiba agalar oyunu. Şöyle şuradan şunları bir gönderelim, alalım ya. üç taç alalım bir. Videoda üç tacımız olsun. Adam saldı. Burada da bir sürü mod var. Hangisini alsam mı? Heh, tamam.
Altın sandık. Bak biz o kadar şeydik ki oyunda yani. Size şöyle bir şey anlatayım. Bu oyunun bilmeyen yeni oynayanlar çoktur. Bilmez onları. I D'nizi, şu oyundaki I D'nizi girince arkadaşlar size e, bir uygulama vardı. Hangi uygulama bilmiyorum. Şimdi adını da vermek istemem tabii ki de. I D'nizi girdiğinizde aga, şuna baksana. Kaç levelde bir alıyorsun anasını satayım. Çok kötü. Neyse, I D'nizi giriyordunuz böyle. Şuraya hangi sandıklar gelecek? Kaç savaş sonra efsanevi gelecek? Süper büyülü gelecek. Ondan sonra büyülü gelecek diye beklerdik abi. Dev sandık falan filan. Hepsini gösteriyor uygulama. Hala var mı bilmiyorum. Ama küçükken acayip de bakardım yani. Aklıma o geldi sandık mevzusu gelince, konuşunca. Şu iki taç sandığı donduralım. Sandık alanını. Aga leveli küçük diye kesinlikle özgüvene gelmeyin. Emin olun göt ediyor oyun sizi. Adam parayı yatırmış oluyor. Sadece kullandığı kartlara parayı güçlendiriyor. Ben mesela ilk bu kendi destemdeki kartları güçlendirip sonradan farklı kartları maxlamaya başladım. Ne yaptı lan o? Aa, yanlış attı. E, tutamazsın sen onu. Ve gece cadısına atacağım da dolarsa tabii ki. O tacı alırız diye düşünüyorum ya. Aldık aldık. Alır onu. Alır. Ananı alamadı lan. yirmi dört mü? Tam oraya aldık gözüyle bakıyorum. Bir çarpmaya bakar da. Vur aga oradan. Oo. Çok güzel lan. Bunun da canı gitti. Biz şimdi sol tarafa almaya bakalım. Adam da sola biraz iyi vurdu. Şimdi şöyle bir atak yapalım bakalım. Gene muhtemelen diğer elit barbar. Oo, ayna kullandı. Tamam, sıkıntı yok aga. O taç da gitti. Lan yetişin lan. Vallahi sırf yetişsinler diye yaptım. Bu ikisi fena iyi vururdu. Şu an iki tacı da aldık gözüyle bakıyorum. Savunma mı yapsam bilemedim. Eskiden mesela fena nefret ederdim. Ananı lan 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 lan. Oğlum dol lan. Adam aldı o tacı. O taca güle güle diyelim. Şimdi akıllıca hamlelerle oyunu kazanmaya bakmamız lazım. Oo, ordu topla gel. Bu ne amına.
Sıkıntı yok. O ikisini tek atar bizimkiler de. Gel. Sürpriz. Ne vuruyorlar yalnız ha. Çapraza atmam da iyi oldu yalnız. İyi avantaj. O üç tacı salmıyor. Neyiz hırslı. Bir şey attı lan o aynalı. Güzel ya, gene birimizi aldık canım. Sıkıntı yok. Aha destan sandık. Biliyordum iyi bir şey vereceğini de. Aa. Ne varmış ki? Bayağı dolu muymuş? Oha bin dokuz yüz yetmiş altı. Neye basacağım ki? Şöyle bir şey yapalım o zaman. Madem o kadar dolu. Ya bunu ya bunu basacaksın. Para da çok. Bas lan domuz binicisini. Domuz binicisini on üç yapalım. Buradan alalım kartları. Seni fullleyelim artık. Hala bin yüz üç diyor. Seni de basalım ablam. Hala bin kırk üç diyor. Aga sen taşak mı geçiyorsun ya? Şöyle küçük seviyeli bir kart yok mu? Ona basalım. Paranın yüz binini zaten şeye saklıyorum da. Oyun bizde taşak geçir. Bekle aga. Ne yapalım? Şimdi aç, açsak para gidecek yani. <laughs> Bassak. Zaten oyun bir sürü altın da veriyor aslında da bakalım. Ay, ay. Ramazan'da başlıyor. Ramazan'la arkadaşlar, Ramazan'la alakalı planlarımı size söyleyeceğim. Benim yani planlamam kendimce Recep Ramazan'a cihazını alır, yayınlarımızı yaparız fikri vardı. İkimiz beraber. O Xbox almayı planlıyordu ilk başta. Microsoft'tan rahatça oyunlar oynayak diye. Neyse aga. Olmayınca şimdi şey diyorum, hani hafta sonu yayınlarımız olur. Ama mesela cuma akşamları gece, mesela cumartesiyi bağlayan geceler. Ya da ne bileyim iftar beklemeler. Beraber iftar yayınları. Mesela her gün iftar yayını açarım ben.
Sizlerin tabi buna destek vermesi, abone olması çok önemli. Ki eğer öyle bir şey olursa gerçekten çok iyi abone kazanacağımızı düşünüyorum. Böyle iftar sayıcı koyarız bir kenara chat, tamam mı? Beraber iftarı falan bekleriz. Ben bulunduğum şehre göre koyarım tabi. Ankara'da yaşıyoruz ikimiz de Recep'le. Beraber agalar. Çok güzel yayınlar yaparız. Planı hakim aklımda. Boşa attı biliyor musunuz? Hiç şans yoktu zaten. Şunun dolmasını bekliyorum. Biliyordum böyle bir hainlik yapacağını. Pekka'yı sırf ilerletmeye yaptım. Nasıl korkuyor lan Pekka'dan. Hala vurur bu arada kaleye. Hala vurur. Vurma, vuramaz. Artık vuramaz. Adama, ama adama var ya acayip iksir kaybı oldu. Bu elektro da bizim artımız oldu. Hala da bitmiyor ama ya. Hala bitmiyor. Şimdi yeni kart atacak. Şeyini atacaktır. Gücünü kullanacaktır. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle. Şimdi şey atacaktır. Oha oğlum. Sıkıntı yok. Aldık. Tacı aldık. Tacı aldık agalar. Hala elektronun şu özelliği benim en zaten en sevdiğim özelliği abi. Çarpmayı kullanmalık istemediğin zamanlarda kullanıyorsun tertemiz. Mesela çarpmayı git şimdi kullan abi, ne olacak yani mesela. Oo, bu sefer fena geliyorlar ha. Biliyor musunuz? Güzel tuttuk. Aga senin mini pekkan vardı. Niye o kadar saat tuttun lan? Neyse beni ilgilendirmez. <laughs> Beni hiç ilgilendirmiyor bu durum. Buradan da altın sandığı verdi. Hı. Kaç kupa kalmış benim arana, şey arenaya çıkmama? altı bin beş yüzde şunlar açılıyor. Adam demek ki bilerek kupa mı düştü, ne yaptıysa. Uyanık. Neyse. Önce biz bir destansı sandığımızı açalım agalar. Videoya özel hemen bir cellat, üç zehir, cadı falan ver la. Vere vere en kötü kullanmayacağım ele şey destansıyı verdin oyun. Tebrik ediyorum seni. Şunu da açmaya başlatalım. Şuradan da hemen ben bir bak bundan sonraki daha dokuzda, on birde, on beşte. Abi içine ettiğiniz oyunun vallahi ya.
Şu şekilde. Turnuvalar var. Savunma ekle diyelim. Bizim klandaki herkes eklemiş anasını satayım. Bir ben kalmışım. Ben de ekledim. Kaç dakika olmuş kadar video başlayalı? yirmi iki dakika olmuş. Yeterli. Yeterli. Evet arkadaşlar. Videomuzun da burada sonuna gelelim. Bunu editleyeceğim. Çarşamba günü hazır etmem lazım. Sizi madem diyorum hani üç gün atıyorum. Madem hep gelsin, hani hiç aksama olmasın diye elimden geleni yapıyorum. Mağaradan videolar bile çıkardım. Ki iyi ki de yapmışım bunları. Ki daha elimde de var. Sırf editlenmesi gerekiyor. Onları editleyeceğim. Rebuild videoları, hani söz vermiştim ya, Beşiktaş'ın ve Fenerbahçe'nin var. Ee, eğer çok isterseniz Trabzonspor'da yapabilirim. Oyun nasıl olsa elimizde E A F C yirmi dört yaparız Allah'ın izniyle. Ee, sizlerden ricam abone olmanız ve beğenmeniz. Ee, Ramazan'da bol bol yayınımız artacak. Yayınlarımız artacak. Ee, okula falan bazen gitmeyebilirim. Hani Ramazan diye zaten bu sene devamsızlıklarımı hep Ramazan'da kullanmayı planlıyordum zaten. Öyle de bir planım var. Sizlerden ricam tekrar abone olmanız ve beğenmeniz bu yüzden. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Cuma, cuma, e, cumartesi, pazar günleri yayınlarımız var. Kaçırmayın, saat kaçta olacağını e, Discord'dan veya topluluktan bildiririm. Discord sunucumuz, Discord sunucumuz da açıklamada linkte var. Katılabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.